Hepinize merhaba. Bu videoda sizlere bu 30 kilo vermemin yolculuğunu anlatmak istiyorum. Aslında daha önceki videolarda temel prensiplerimden bahsetmiştim ama bu videoda özellikle bir hafta boyunca akşamları neler yediğimi size göstermek istiyorum. Tek öğün beslendiğimi söylemiştim. Ofiste veya işte ameliyattayken çok az miktarda kuru yemiş, biraz kuru meyvelerle geçiştirdiğimi, yani kahvaltı ve öğlen yemeği yemeyip akşam yemeklerinde biraz daha miktar olarak daha fazla yediğimi söylemiştim. Bunu da zaten aralıklı orucun çeşitlerini anlattığım zaman bu benim beslenme şeklim kabaca warrior beslenme, yani akşam büyük bir öğün, gündüz çok düşük kalorili bir şeyler yemek şeklinde buna uyuyordu. Kısmen bunu andırıyordu. Burada tabii ki herkesin yaşam şekli, çalışma saatleri, sevdikleri farklı farklı olduğu için bu beslenme şekli bana çok uygun geldi. Ve başından beri asla buna diyet demedim. Çünkü 58 yaşındayım. Çocukluğumdan beri hep bir kilo alma ve verme ile ilgili bir mücadelem olmuştu. Beslenme uzmanlarına gittiğiniz zaman zaten haklı olarak onların hepsi yaşam şeklinizi değiştirin, rejim gibi düşünmeyin derler aslında. Ama biz bunu başaramayız. Şimdi bu 30 kilo önemli bir miktar ama bir sürü kişi 20'ler, 30'lar, 40'lar verip tekrar almıştır. Benim hayatımda da hep böyle gitti. Bunun 1,5 sene önce bu yolculuğun farklı olduğunu ben anladım, idrak ettim. Çünkü bu rejim değildi. Ben artık böyle besleniyorumdu. Düşkün olduğum hamur işleri, işte fast foodlar, tatlı değil ama benim düşkünlüğüm bunlar üzerineydi. Asla ne aklıma getirmek, ne önünden geçmek, ne bir parça yemek, yani onlarla temas etmeyerek, çünkü o hazı aldığım zaman bunun devamı gelebilirdi. Bu şekilde yoluma devam ettim. Şu anda bütün yediklerimle kiloyu korumaktayım. Yani pandemi döneminde bile ben ilk başladığında geçen sene kilo vermeye devam ettim. Şimdi de aynı kiloyu koruyorum. Çok yavaş yavaş hafif yine vermeler oluyor. Eğer daha çok vermek istersem size göstereceğim bu Öğünleri miktarını biraz daha azaltmam gerekiyor. Şimdi size gündüz neler yediğimi göstermek istiyorum. Bakın, ofiste küçük bir kabım var. Bu kabın içerisinde burada iki tane kuru kayısı görüyorsunuz. Ben yer fıstığını çok seviyorum ama tabii bu tuzsuz, kavrulmamış. Altında sarı leblebi var. Bu bazen fındık, badem şeklinde olabiliyor. Sarı leblebi yerine beyaz leblebi de olabiliyor. Tüm gün bu şekilde devam ediyorum. Bunun yanına bazen canım isteyince bir kurabiye de koyuyorum. Bu kurabiye işte çok az tatlı, bu tarz şeyleri sevdiğim için açıkçası başından beri günde bir tane, bazen hafta sonları iki tane bu kurabiyeler de benim şeyimde, gündüz yediğim şeylerde oluyor. Yani çayla birlikte suyu ihmal etmiyorum. Bunlardan böyle küçük küçük alarak böyle bir açlık da demeyeyim, o beynin istediği şeyi, isteği, hazı bunlarla karşılıyorum. Özellikle hafta sonu, pek hafta arası bu şekilde bunları yemiyorum. Peynir yine benim çok sevdiğim bir besin. Peyniri tabii ki kahvaltıda etmediğim için çok hayatımda azaltmış oldum. Daha önce çok yerdim. Çünkü peynir baktığınız zaman %40'ı yağ olduğu için hele ki fazla tükettiğinizde ciddi tehlikeli olabilir kilo açısından da, mayalı gıda olması açısından da. Çünkü o mayalı gıda olduğu için beyaz peynir özellikle biraz miktarı arttırdığım zaman çok ciddi ödem yapıyor. Bu tarz böyle yarım paket o hani bisküvi dediğimiz şey, biraz zeytin, bir dil peyniri, bu tarz bir tabağı genellikle hafta sonu yapıyorum. Veya eve erken gitmişsem ve yemeği erken yemişsem o zaman biraz daha zaman olduğu için yatmaya böyle bir şey hazırlıyorum kendime ama dediğim gibi hiçbir zaman diyet olarak bunları düşünmeden. Evet, şimdi akşam yemekleri, menülerini hazırladım. Onları paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir sofra oluyor bakın. Salata zaten olmazsa olmaz. Her gün roka, işte göbek salata, bazen içine havuç da koyabiliyorum. Domates doğruyorum. Böyle büyük bir kapta salata oluyor. Burada kıymalı yumurta var gördüğünüz gibi, 2 yumurta. Diğer küçük tabakta ise barbunya, zeytinyağlı ve benim meşhur mercimekli pilavım.
Aslında ben pilavı çok seviyorum, beyaz pirinci. Beyaz pirinç tabii glisemik indeksi yüksek bir besin olduğu için çok fazla tüketmemek gerekiyor. Ben biraz bunu hem pirinç sevgimi, pilav sevgimi köreltmek için, bir de tadı da çok güzel oluyor, mercimekli pilavı sık yapıyorum. Ama bir çay bardağı mercimek ve bir çay bardağı pirinçten olan o bir tencere mercimekli pilav en az 4 gün gidiyor. Yani çok fazla yemiyorum. Yemeğin yanında bir çeşit olarak yiyorum. Mesela bu bir akşam yemeği benim menüm. Tabii her akşam değişik bir şey yemem mümkün değil. Bunları farklı farklı sizin için hazırladım. Ben bir şey yaptığım zaman, bir zeytinyağlı barbunyayı yaptığım zaman 3 gün 4 gün yiyorum onu. Yani her gün farklı bir çeşit yapma vaktim yok. Yapıyorum çalıştığım için, gelince bunların hepsi hazır oluyor. Şimdi bir diğer menü yine rutin salata kesin bulunuyor. Burada küçük küçük tavuk parçaları var. Tavuk göğüs. Wok tavanın içine bir baş soğan orta boy, kırmızı biber, yeşil biber doğrayıp tavukları da atınca içine pişiriyorum. Bakın burada da ölçüsünü görüyorsunuz. Hem kıymalı yumurta için kullandığım kıyma daha önceden kavrulmuş şekilde derin dondurucuda tutuyorum. Tavukları da bu şekilde porsiyonlayıp derin dondurucuda tutuyorum. Küçük tabaklarda da ıspanak ve piyaz var. Piyazı da çok severim. Soğanı tabii ki soğan ve sarımsağı çiğ yemek oldukça faydalı. Bunlar zaten benim sevdiğim şeyler, yemekler. Genellikle sevdiğim şeklinde yapıyorum. Mesela siz buraya brokoli koyarsınız, kabak koyarsınız. Ben açıkçası brokoliyi sevmediğim için brokoli hiçbir zaman benim soframda olmuyor. Bir türlü nedense şey yapamadım, sevemedim. Şimdi bir diğer günde yediğim şey. Bakın burada bunu dışarıdan söylemiştim bir ev yemeği yapan yerden. Çok ender söylerim. Patatesleri olan bir İzmir köfte ama fırında yapılmış, kızartma değil. Zeytinyağlı fasulye, yine kalan ıspanaktan şey ve bol miktarda yine salata. Bu patateslerin de aslında hepsini yemiyorum. Mesela o büyük dilim patates kalıyor. Yavaş yavaş da yediğim için ekmek yok, dikkat ediyorsanız bunların yanında. Gayet doygun hissederek sofradan kalkıyorum. Ayaküstü eskiden çok atıştırırdım. Şimdi asla öyle bir şey yapmıyorum. Çünkü oturup yemek yemek daha bana doygunluk sağlıyor.
Yine bir diğer menü salata rutin. İçinde onların taze soğan da var. Bunlar benim dolmalarım, biber dolması. Yine zeytinyağlı fasulye. Burada da yine mercimekli pilavım var. Üzerine de biraz patlıcan, zeytinyağlı patlıcan yemeği vardı. Üzerinden de bir kaşık onu koydum. Dolmaları derin dondurucuda saklıyorum yapılınca. Fakat içindeki pirinç miktarı yok denecek kadar az. Yani onu bir sanki köfte yemek gibi düşünebilirsiniz. Burada 3 tane dolma görünüyor. Bu 4 de olabilir biberlerin boyutuna göre. Bu da başka bir akşam yemeği çeşidim. Yine devam ediyorum başka bir menüyü. Burada soğan yahnisi var. Onu da çok severim. Soğanı çok severim. Biraz büyükçe bir tabak bu. Soğan yahnisi, zeytinyağlı barbunya, mercimekli pilav ve büyük bir salata. Bunların hepsini yediğim zaman tabii ki yani miktarlar az değil çünkü tek öğün olduğu için böyle. Baktığınız zaman burada hep bitkisel protein var. Bir tek hani pirinç diyebiliriz. Et var, yeşillik var, sebze var. Aslında bakınca çok sağlıklı bir öğün. Yine bir başka akşamın menüsü köfte. Köfte ben eskiden 10 tane de yerdim. 4 ile sınırlıyorum. Bu köfteler yapılıp derin dondurucuda çiğ olarak bekleyen köfteler. Sabahtan indiriyorum, akşam gelince de yağsız tavada hazırlıyorum. Piyaz yanında ve salata. Salata aslında daha fazla yerim ama yıkanmış salata bittiği için tekrar salata yıkamadım. Bu kadarla yetindim. Üstüne de pancar vardı, onu da koyuyorum. Haşlıyorum pancarı. Dolapta bekletiyorum. Böyle salataların üzerine pancar da koyuyorum. Bu da baktığınız zaman gayet aslında sağlıklı bir öğün. Yine bir başka akşamın ıspanak. Ispanakta pirinç yok, bulgur var. Bu mercimekli pilavı da bulgurla yapmamamın nedeni bulgur miktarını biraz arttırdığım zaman şey oluyor. Çok dokunuyor, hem gaz yapıyor hem de şişkinlik yapıyor bana. Bakın bu çok büyük bir salata. Yeşilliği çok fazla bunun. İçinde bu rulo şeklinde olan şöyle makarnalar var, noodle gibi. 2 tane o yuvarlak hani iç içe geçmiş makarna haşladım. Bir küçük ton balığı var içinde. Bir de o piyazı hep gösteriyordum. Piyazdan şöyle üzerine 2 kaşık attım.
Bu da hem çok lezzetli oluyor hem de çok doyurucu oluyor. Yani orada hani makarna ben 2 aydır mesela yapmıyordum, koymuyordum. Bazen tavuğun içine de, o gördüğünüz karışımın içine de koyabiliyordum. Böyle bir çeşit yaptım size göstermek için. Makarna miktarı çok çok az. Zaten makarna seviyorsak ve yiyeceksek böyle sanki makarna salatası gibi yememiz tabii ki çok daha avantajlı olur. Bu paylaştığım menüler benim sevdiğim yemeklerden oluşan şeyler ama bir arasında denge var. Farkındaysanız sebze protein ağırlıklı. Proteini de bakliyatlardan daha fazla alıyorum. Çünkü bakliyatı seviyorum. Hem de sanki ekmek yemiş gibi kişiyi tatmin ediyor. Yani bir salatayla kabak yemeği belki doyurucu olmayabilir. En azından benim için doyurucu olmaz. Ama bir bakliyat olduğu zaman o kesinlikle kişiyi doyuruyor. Bu zaten her zaman söylediğim gibi beyin açlığı, vücudu hafif hissetmek, iyi besinlerle, yararlı besinlerle besinleri tüketmek vücuda çok iyi geliyor. Bütün eklem ağrıları, kas ağrıları, işte o bir zihin bulanıklığı gibi böyle kendini aptal gibi hissetme durumları ortadan kalkıyor. O nedenle önemli olan diyet demeden ben böyle besleniyorum deyip neye karşı bir tutkumuz varsa ondan uzak kalmak, görmemek ve yapmamak en iyisi. Bunun dışında da tabii bir sürü çok güzel tarifler var. Fırında mücver tarifleri, mercimek unundan veya mercimeği haşlayarak yapılan krepler. Bunlardan aslında birkaç kez denedim. Yapılabilir fakat ben mümkün olduğunca çok standartın dışına çıkmak istemiyorum. Bir şekilde yoldan sapabilirim diye. Bu beni doyuruyor. Zaten böyle bir motivasyonla bu işi bırakmam pek mümkün değil. Çünkü bunu ben rejim demiyorum. Rejim desek belli bir süresi var, bitecek. Ondan sonra eskiye döneceğiz gibi oluyor. Çünkü bütün diyetlerin koruma oranı %5, çok çok düşük. %5, hadi siz buna 10 deyin. Bir kaynakta 5 diyor, birinde 10 diyor. Bu nedenle tamamen alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Herhangi bir psikolojik nedenle altında mutlaka bir şeyler yatıyor. Çünkü mutlu olmak için yiyoruz, o hazı almak için. O hazı başka şeylerle almayı mutlaka öğrenmeliyiz. Vücudumuzu iyi hissetmek ve daha iyi görünmek, istediğimiz kıyafeti giyebilmek bizim için ve sağlıklı olmak işte bu en büyük bir haz. Ben bunu başardım.
Çoğunuzun benim gibi olduğunu biliyorum, eski Yeşim gibi olduğunu. O nedenle bu 30 kilo macerasını üstüne vurgulaya vurgulaya size anlatmak istiyorum. Ancak böyle besleniyoruz biz dersek başarılı olabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.